Çok üzücü bir akşam bizim için. Beklemediğimiz bir skor, beklemediğimiz bir performans. İlk yarı kötü başladık. Ritmimizi bulamadık. İstediğimiz gibi başlayamadık. Fazla top kaybı oldu, pas hatası oldu. Bu da bizim oyunumuzu biraz bozdu gibi. Yani oyunumuzu aslında daha kuramadan bozdu biraz. İkinci yarıda daha iyiydik. Daha basit oynadık. Maalesef kalemizde gol gördük. Üzücü bir akşam. İstemediğimiz bir skor. Ama çok eksiğimiz de var. Ya bu özür olmasın ama eksiklerimiz var. Daha kendim dahi yani ritme giremeyen oyuncular var. Birkaç hafta sahayı görmeyen, yeni yeni daha başlayan arkadaşlarımız var. Onu en iyi bir şekilde tamamlaştırmak istiyoruz. Eksiklerimiz inşallah en, en, en kısa zamanda geri döner, bize yardım ederler. Ama dediğim gibi daha iyi oynamamız gerekiyor. Daha iyi performans sergilememiz gerekiyor. Artık pazartesi günü akşam olan maça odaklanmamız gerekiyor.
Safa Bey.
İlkay, aslında sen de bahsettin ama sakatlıktan yeni döndün. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Biraz da aslında mecburiyetten de döndün. Yani tam olarak hazır mısın? En azından bir ağrı vesaire hissediyor musun? Kendi durumunda merak ediyorum.
Eksikler var tabii ki. Yani bugün de belli olduğunu düşünüyorum. Yani kendi performansıma, istediğim performansıma ben de ulaşamadım. O eksikleri en iyi bir şekilde tabii ki doldurmak istiyorum önümüz günlerde, önümüz haftalarda. Ama biraz daha maç ritmi gerekiyor, yani gerek var. Şu anki aslında <laughs> en kırılma nokta bir daha sakatlanmamak. Çünkü kadromuz çok dar şu an. Yani büyük ihtimal önümüz maçlarda da en azından bir 60-70 belki de 90 yine oynamam gerekiyor. Bu tabii ki yani 4-5 hafta sahalardan uzak uzak durmaktan sonra belki de biraz riskli ama şu anda o riskleri tabii ki yani <laughs> riskleri artık elimize almamız gerekiyor. Yani yapılacak bir şey yok. Dediğim gibi yani yavaş yavaş kendim de ritmimi bulmam gerekiyor. Daha iyi olmam gerekiyor. Bunu da biliyorum. Arkadaşlarım da biliyor. Dediğim gibi yani takım olarak pazartesi akşam başka bir yüz göstermek istiyoruz. Ve iyi bir performansla iyi bir skor almak istiyoruz.
Son soru olsun Sezgin Bey.
İlkay, önemli bir sınavdı, geride bıraktınız ama ister istemez bir moral bozukluğu oldu. Sen de bahsettin. Pazartesi de çok önemli bir karşılaşmamız var. O karşılaşmaya kadar toparlanacağını düşünüyor musun takımın en azından moral olarak ve o maçla ilgili görüşlerini alabilir miyiz mümkün mü?
Ya belki de futbolun güzelliği bu yani, her maçtan sonra diğer maçın öncesi oluyor yani. Onun için bunu pazartesi akşam daha da çok bir yeni ihtimal olarak görmek gerekiyor. Böyle bir rakibe karşı, böyle bir tabelada bir duruma karşı orada oynamak bizi motive etmesi gerekiyor yani. Sonuçta bu <laughs> en büyük derbilerden birisi. Türkiye'de değil, dünyada da. Onun için çok önemli bir maç. Hem kendimiz için hem taraftarımız için. Dediğim gibi yani iyi bir performans sergilemek istiyoruz. Ön planda olması gerekiyor. Ondan sonra da iyi bir skor alacağımızı düşünüyorum. Artık hedefimiz full pazartesi akşamı.